Hastanelerden uzak durmaya çalışın. Hastaneler bugün bu Siyonistlerin üretmiş oldukları haplar, aşılar, iğneler, zararlı tedaviler, bunlar üzerine tıp fakültelerinde okutuyor. Üniversiteyi bitirip tıp fakültesinden mezun olan bir doktor, bir genç bunları doğru kabul ederek insanları tedavi etmeye çalışıyor. Halbuki her geçen gün hasta sayısı artıyor. Hiçbir hastanede önleyici tedavi yoktur. Yani biz bu hastalığın çıkmasını engelleyecek bir tedavi uygulayalım veya biz insanlarımızın sağlığını korumak için şöyle bir program hazırladık. Bunları ilkokuldan itibaren toplumun her kesimindeki insanlara bilgilendireceğiz, yönlendireceğiz diye bir şey yapmıyor. Ancak insanlar zararlı olan gıdaları yiyerek hasta oluyorlar. Hastaneye gidiyor. Hastanede ona kimyasal hap veriyor. E, kimyasal zaten zararlı olan bir şeydir. Bir tarafının ağrısını keserken öbür tarafı daha mahvediyor. Ve bu şekilde sarmala giriyor. Hem sağlığı gidiyor, iyileşmiyor, hem parası sömürülüyor. O sebepten ötürü sağlıklı gıdalarla beslenin.